Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler, iyi hafta sonları. Evet, lig başladı ve e, yeni sezon tüm takımlarımıza hayırlı uğurlu olsun. E, kazasız, belasız, hakem hatası olmadan sahada alın teri dökenin, hak edenin kazanacağı maçlar izleriz umarım. Maçlardan sonra iyi futbolu e, konuşmak istiyoruz. E, hakem hatalarını konuşmak istemiyoruz. Bu konuda evet M H K'ye büyük görevler düşüyor. Hakemlere büyük görevler düşüyor. E, VAR'a büyük işler düşüyor. Biliyorsunuz çoğu zaman VAR hakemleri başını kuma gömüyorlar. Çok etliye sütlüye karışmıyorlar ve e, takımların canını yakabiliyorlar. Umarım bu sezon öyle bir sezon olmaz. Evet, şampiyonluk yarışında e, Galatasaray'da e, yavaş yavaş e, yeni transferleriyle birlikte şampiyonluk yarışına ağırlığını koyacağını daha şimdiden hissettirdi. Evet, hiçbir takım hazır değil, bir defa bunu söyleyelim. Hala e, transferler yapılacak. Sezon bitmeden e, iki transferini açıklayan Trabzonspor'da bile e, en az iki transfer daha yapılacak ki Galatasaray'da ben gönderilecek isimlerin ardından e, dört beş ismin daha transfer edileceğini düşünüyorum ki bu konuda da e, bilgiler geldi. Sizinle biraz sonra paylaşacağım sevgili Galatasaraylılar. Evet, gündem çok yoğun aslında, dediğim gibi artık lig başladı ama her sezon olduğu gibi hiçbir takım transferlerini kampa yetiştiremedi. Ve hocalar bunun ceremesini çekiyorlar gerçekten. Çünkü oyuncu geliyor, takıma alışma süreci, Türk futboluna alışma süreci derken altı yedi haftayı buluyor. Ekim, Kasım gibi yeni transferlerin önemli bölümü ancak takıma ayak uydurabiliyor. Ama Türk futbolunun bir kanayan yarası, bir gerçeği de bu. Bunu her sezon yaşıyoruz. Hep ne oluyor? Lig bitmeden daha transferlerimizi yapalım. İşte yaz hazırlık kampına transferlerimiz yetişsin ve sezona hazır bir şekilde girelim oluyor. Ama e, kasalar, e, mali durum, kulüplerin mali durumu buna el vermediği için de e, maalesef fırsat transferlerini özellikle e, baktığımızda şu anda Galatasaray e, ve Fenerbahçe bekliyorlar. Evet, e, dünkü yayında e, bir bilgi paylaşmıştım sizinle e, sevgili Galatasaraylılar, A-Spor yayınımda. E, SÖRLOTH için Galatasaray Başkanı Galatasaray Başkanı Burak Elmas'ın Burak Elmas'ın Leipzig Kulübü yöneticileri ile e, görüşme yaparak e, Sörloth'un şartlarını e, sorduğu bilgisini e, sizinle paylaşmıştım. Büyük ses getirdi. Evet, Galatasaray'dan SÖRLOTH bombası diye bir anda e, sosyal medyada, e, dijital e, medyada, e, internet sitelerinde ve haber kanallarında e, gündeme bomba gibi düştü bu haber. Evet, e, Galatasaray'da Fenerbahçe gibi, daha önce Fenerbahçe'de e, Sörloth'a büyük ilgisi var, hala ilgisi var. E, Galatasaray Başkanı da Leipzig Kulübü yöneticileriyle görüşerek e, transferde, transferde e, Sörloth'la ilgili e, bütçeyi, şartları e, konuşmuş. E, gelen bilgiler şu yönde. Şu anda Leipzig Kulübü yirmi milyon eurodan kapıyı açmıştı. Yani kiralık olarak kesinlikle oyuncuyu göndermek istemediklerini, bunu düşünmediklerini söylemişti. SÖRLOTH konusunda şu gerçeği de paylaşayım. Öncelik hakkı tabii ki Trabzonspor'da yapılan anlaşma gereği. Ee, ama Trabzonspor Cornelius'u transfer etti. Trabzonspor neden Cornelius'u bu kadar bekledi? Onu da söyleyeyim. Çünkü Sörloth'u bekledi Trabzonspor. Ee, şu anda Leipzig Kulübü'nde alınan, yeni alınan, yani yaz transfer döneminde alınan üç forvetle birlikte altı forvet var. altı santrfor var, onu söyleyeyim. O yüzden e, Sörloth'u hocası, yeni hocası, Leipzig'in yeni hocası çok beğenmesine rağmen e, sportif direktörleri e, kiraya verilecek ya da satılacak oyunculardan biri olarak bir ay öncesinde e, Sörloth'u listeye koymuştu. Ama şimdi Sörloth'u satmak istiyorlar. O gözden çıkarmışlar belli ki ve Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ile yakın ilişkileri olduğu için, baba oğlu ilişkisi olduğu için e, Alexander Sörloth'un e, Ahmet Ağaoğlu Cornelius'tan önce e, Sörloth'la bir telefon görüşmesi yapıyor. SÖRLOTH e, gelmek istemediğini, şu an için Türkiye'ye gelmek istemediğini, Türkiye'ye gelirse de Trabzonspor'un öncelikli tercihin olduğunu söylemiş ama şu an e, düşüncesinde e, Türkiye'de futbol oynamak istemediğini ifade etmişti. Bunun üzerine Trabzonspor Sörloth'u hemen Yıldırım hızıyla transfer etti. E, SÖRLOTH e, o görüşmede e, Almanya'da da kalmak istemediğini ve İngiltere'den, İtalya'dan teklifler olduğunu ifade etmişti. Ki e, Marsilya'dan gelen son teklif ki Marsilya Başkanı SÖRLOTH transferinde e, büyük aşama kat ettiklerini söylemişti. Ben Southampton kulübünün e, Sörloth'la ilgilendiğini e, biliyorum. Ama e, Sörloth'un hedefinde aslında İngiltere çok fazla yok. E, Fransa, ben dediğim gibi daha önce de dünkü yayında da söylemiştim. Fransa Ligi'nde Türkiye Ligi'nde olduğu gibi başarılı olur, çok gol atar. Ama İngiltere'de Crystal Palace'da başarılı olamadığı için İngiltere'yi çok düşünmüyor. İtalya Ligi'nin de aslında düşünmemesi gerekirken İtalya'dan da teklifler olduğu için değerlendiriyor. E, Fenerbahçe'nin de ilgisi var. Galatasaray'ın e, dediğim gibi şartlarını sormuş ki şöyle e, yirmi milyon eurodan kapıyı açmıştı Leipzig kulübü ama gelen bilgi e, mesela Marsilya Kulübü'nün on üç milyon euroya kadar çıktığı, Leipzig Kulübü'nün pazarlıklarda on beş milyon euroya e, Sörloth'u e, verebileceği konusunda pazarlıkların yapıldığı bilgisi geldi. E, bakalım ne olacak göreceğiz ama ben e, SÖRLOTH transferinin Galatasaray açısından da Fenerbahçe açısından çok zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, başka e, oyunculara bakmakta yarar var diye düşünüyorum. E, yani Galatasaray'da şu anda beş transferin daha gündemde olduğu bilgisi var. Bunu sizinle paylaşayım. Nelsson transferiyle Galatasaray'ın elindeki yabancı oyuncu sayısı on altıya yükseldi. Başkan e, Falcao ve Feghouli'yi istemediklerini daha önce söylemişti. Çünkü e, Fe-, Feghouli üç milyon sekiz yüz elli bin euro kazanıyor yıllık, bonuslar hariç. E, Falcao'nun da Başkan Burak Elmas açıklamıştı. E, bu sezon için bize brüt maliyeti dokuz buçuk milyon dolar demişti. Yani sekiz milyon yüz bin euro gibi bir rakam ediyor. O yüzden Falcao'yu göndermek için her yolu deniyor zaten e, Galatasaray Kulübü. Hatta Falcao İstanbul'da çok mutlu olduklarını e, ve İstanbul'da kalmak istediklerini söylemişti. E, eşi Lorelia ile birlikte işte çocuklarıyla İstanbul'da çok mutlu olduklarını, işte İstanbul'da bir takım olursa fedakarlık yapabileceğini ve o takıma gidebileceğini söylemişti. Ee, bunun üzerine Galatasaray Kulübü yetkilileri de işte Kasımpaşa'yla, e, Karagümrük'le, Başakşehir'le bir görüşme yapıyorlar. E, bu takımlarda Falcao'ya en fazla bir milyon euro verebileceklerini ifade ettikleri için e, Galatasaray Kulübü de tamam e, sen bu kulüplerden birine gitmek istersen iki milyon euro da biz verelim, üç milyon euroya oynamaya razı ol gibi e, bir öneri getirmişlerdi Falcao'ya ama şu ana kadar bir sonuç elde edilemedi. E, bunu söyleyelim. Gelelim e, Falcao Feghouli giderse, Feghouli giderse e, on dörde iner Galatasaray'daki yabancı sayısı. E, Luyindama'nın satılması gündemde, e, on üçe iner. Omar'ın durumunu biliyorsunuz. E, T F F'ye bildirilmiyor. E, bir anda on iki yabancıya iniyor. Sekidika ve Ozan Favor en kötü ihtimalle kiralık gönderilecek ve Galatasaray'daki yabancı sayısı bu plan işlerse ona inecek. Diagne'ye de e, şu anda müşteri aranıyor. E, bir anda dokuz oluyor o zaman da. Şu an kadro, kadroda e, Fatih Terim'in şu anda e, yeni sezon için kadroda düşündüğü yabancı sayısı yani bu doğrultuda dokuza iniyor. Yani beş yabancı daha Galatasaray aslında alabilir. sekiz altı, sekiz artı altı kuralını düşünüldüğünde. Ama nasıl transferler yapılacak? Tabii ki bu isimlerin de bir taraftan gönderilmesi lazım.
E, Galatasaray ile ilgili Galatasaray e, Falcao'yu transfer ettiğinde sakatlık düşünceleri vardı. O dönemde e, Falcao ile ilgili iki bin on dokuz yılında Falcao'nun transfer edilmesinden edildiği dönemde e, Başkan Mustafa Cengiz'e de Falcao e, çok sık sakatlanan bir oyuncu, sakatlıklarına dikkat diye e, bir uyarı yapılmış o zaman Galatasaray yönetimine. Hatta e, Falcao'yu yakından tanıdığı için e, Galatasaray kulübüne yakın bir kişi e, Falcao için futbolcu e, sigortası yaptırılmasını da tavsiye etmiş. E, kapsam gereği Falcao'nun futbol kaynaklı sakatlıklar nedeniyle oynayamadığı dönemde e, maaşı sigorta tarafından ödenecekmiş. E, yılda dokuz buçuk milyon dolar e, fut, e, futbolcuya ödemeyi kabul eden Galatasaray yönetimi bu sigortayı araştırmış. E, oyuncunun sakatlık geçmişi göz önüne alındığı için poliçenin yaklaşık yedi yüz bin doları e, bulduğu ortaya çıkmış. Yani üç yıl içinde iki milyon dolar üzerinde bir rakam ödenmesi gerekiyordu Galatasaray'ın, ama Galatasaray yönetimi yıllık yedi yüz bin doları çok bulduğu söyleniyor ve e, bu sigortayı yaptırmadığı iddia ediliyor. Tabii teyide muhtaç bir bilgi ama eğer Galatasaray bunu yaptırmış olsaydı e, geçtiğimiz iki yıl için üç milyon euro, euronun biraz üzerinde sigorta tazminatı alabileceği ifade ediliyor. Tabii bu dediğim gibi teyide muhtaç bir bilgi. E, Galatasaray'ın transferi, yeni transferi Nelsson, Galatasaray'da hem oyuncu hem insan olarak gelişeceğim ifadesini kullandı. Eee Bu arada Galatasaray'ın gündeminde yer alıp da Galatasaray'a gelmeye sıcak bakmayan Kurzawa Nice'e gidiyor. Bunu da söyleyelim. Ee, Nelsson konusunda enteresan bilgiler var. Nelsson'u e, yani Galatasaray niye Nelsson'u e, tercih etti ve niye bu kadar e, yani yedi milyon euro ödemeyi kabul etti? Ki beş yılda ödenecek bu tabii ki. E, Fatih Terim'in gözdesi olan e, Victor Nelsson Galatasaray'ın gündemine iki bin on dokuz yılında geliyor. iki bin on dokuz yılından beri Fatih Terim'in ve scout ekibinin bu oyuncuyu izlediği söyleniyor. Çünkü o dönemde genç yıldız adayı C S tarafından iki bin on sekizde geleceğin futbol yıldızları listesine eklenmişti. Danimarkalı genç stoper scoutların gözüne ilk kez iki bin on dokuz yılında Danimarka U yirmi birin güçlü Fransa'yı deplasmanında bir sıfır yendiği maçta dikkatlerden kaçmıyor. Aslında o maçta Galatasaraylı scout ekibi Skov Olsen izlemeye gitmiş. Ancak Nelsson Musa Dembele'ye adım attırmamış. Fransa'nın gol ataklarında neredeyse tek başına engellediği için o dönemden beri Nelsson scout ekibi tarafından çok izleniyor ve sonunda Nelsson'u Galatasaray transfer ediyor. on numara için on numara arayışları var. Ne olursa olsun Galatasaray'da, bunu söyleyeyim.
E, Olim, e, Olimpio Morutan için ortaya çıkan rakam, Claudinho'nun olimpiyatlarda gösterdiği başarı Galatasaray'ın iki on numara hedefini zora soktu. Bunun üzerine e, Harit ismi gündeme geliyor. E, Amine Harit sık sık gündeme gelen bir isim. E, Schalke'nin en yetenekli oyuncusu olmasına rağmen sürekli problem çıkaran ve Alman ekibi küme düştüğü için fırsat transferi olarak Galatasaray e, Harit'i görüyor. E, bunu da ifade edeyim sevgili Galatasaraylılar. E, bir de Feghouli'nin maaşının Galatasaray yüzde altmışını öderse e, Feghouli ve Valladolid'e gidecek. İspanya'dan El Gol'ün iddiasına göre Valladolid ısrarla istediği Feghouli konusunda ciddi mesafe kat etmiş. Wilmer Ayala imzalı bir haber e, yer alıyor İspanyol basında. Real Valladolid e, becerikli ve sorun çözen, yani sahada e, sorunları çözen, e, futbol aklı olan e, Sofiane Feghouli'yi İspanyol futboluna yeniden döndürmeye çalışıyor diyor. Şu anda Galatasaray'da oynayan Cezayirli de çok sevdiği İber Yarımadası'na dönme konusunda hevesli diyor. Ee, en önemli neden ise Valladolid yönetiminin yaptığı öneri yanı sıra Ronaldo'nun bizzat Feghouli'yi araması diye haberde yer alıyor. E, resmi görüşmelerin başlamış olması, Valladolid'e e, Feghouli'nin gelmek istemesi Türkiye'de e, yani Galatasaray'da gözden çıkarıldığı için bir avantaj olarak gösteriliyor. Valladolid yönetimi Galatasaray'ın Feghouli'nin maaşının yüzde altmışını ödemesi durumunda iki milyon euroluk e, maliyetle Cezayirli oyuncu ile sözleşme sunacak ama dediğimiz gibi Saint Johnson maçında, rövanş maçında Feghouli harika oynadı. Fatih Terim de Feghouli şu anda e, sezon için ciddi anlamda düşünüyor. E, Gedson Fernandes konusunda e, ciddi gelişmeler var. Gedson Fernandes Galatasaray'a tekrar geri dönmek istiyor. E, o konuda Jorge Jesus kararsız çünkü oyuncuyu oynatıyor. Sonradan da olsa oyuna sokuyor. Oyuncudaki gelişimin farkında. Ama e, Benfica'ya Galatasaray'ın teklifi şu. Benfica on milyon euroya e, Gedson Fernandes'i bırakmaya kararlı. Çünkü oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. iki milyon euro e, kiralama bedeliyle birlikte zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istiyor sözleşmeye ve sezon sonunda e, bu sezon iki milyon euro verdikten sonra sekiz milyon euro daha verip e, Gedson Fernandes'in tapusunu almak istiyor. Bu konuda e, görüşmeler sürüyor. Ben sana e, yani önümüzdeki hafta içinde Gedson Fernandes'in en, en geç Gedson Fernandes'in önümüzdeki hafta e, işinin hallolacağını ve Galatasaray'da tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Onun dışında Brighton Kulübü ile Halil Dervişoğlu konusunda görüşmeler sürüyor. Halil Dervişoğlu'nu bir yatırım olarak aldığı için Brighton Kulübü on milyon euronun altında bırakmak istemiyor. Ama Muzaffer Dervişoğlu da Halil Dervişoğlu'nun oğlunun sürekli oynamasını istediği için e, Galatasaray'a gelmesine sıcak bakıyor. Çünkü e, Halil Dervişoğlu Brighton'da yani yedek bırakıldığı için, yedek kaldığı için e, bunu sorun ediyor ve e, Galatasaray'a gelmek istiyor. E, bakalım e, bu konuda da e, Brentford kulübü, Brentford kulübü e, ile Galatasaray arasında e, bonservis pazarlıkları nasıl sona erecek? Ama Galatasaray'ın beş altı milyon euro gibi bir rakama Halil Dervişoğlu'nu e, Brentford'dan transfer edebileceğini düşünüyorum. Çünkü oyuncu da gelmek istiyor. E, bu arada Faslılar Galatasaray'a e, Dari'yi e, yazıyorlar. E, yani Dari, e, Fas'ın Al Akbar gazetesinin haberine göre Nimes kulübü e, Wydad savunma oyuncusu Dari için transfer teklifinde bulundu diyor. Diğer Fransız kulüpleri oyuncuyu takip ederken Galatasaray ve Al Ahly e, de oyuncuyu bekliyor diyor. Fransa'dan yirmi iki yaşındaki bir seksen sekizlik stoperi izleyen diğer takımların ise Montpellier ve Strasbourg ve Metz olduğu söyleniyor. Evet, e, Terim'in yeni gözdesi Petrila diye bir haber var. Rumen, Rumen basında çıkmış bir haber. Rumen pazarını Galatasaray yakından takip ediyor. Çünkü Galatasaray'a Romanya'dan gelen oyuncular e, çok çabuk adapte oluyorlar ve başarılı oluyorlar. E, bu yüzden e, bu oyuncu e, yazılmış. E, Claudio, Claudio Pet, Petrela yirmi yaşındaki sol kanat oyuncusu için kulübü Cluj ile temas kurduğu söyleniyor Galatasaray'ın. Bilgi alışverişinde bulunduğu söyleniyor. E, Terim'in aklındaki planın Petrila'nın haklarının alınması, Cluj'da bir, e, başta bir Avrupa takımında da bir sezon oynayıp Galatasaray'a gelmesi. Yani e, geleceğe yatırım gözüyle bakılıyor bu transfere. Bakalım e, ne olacak, bunu da göreceğiz. E, yani aslında Falcao'yu Brezilya'dan isteyen kulüpler olduğu söyleniyor ama yani e, Galatasaray'dan aldığı rakam işte başkanın açıkladığı gibi brüt dokuz buçuk milyon dolar. Ama Brezilya'da talip olan takımların birçoğu e, Falcao'ya bir milyon euro, bir buçuk milyon euronun üstünde para veremiyorlar. O yüzden Falcao konusu ciddi anlamda Galatasaray'da bir problem şu anda sevgili Galatasaraylılar. E dediğimiz gibi oyuncu gönderdikten sonra Galatasaray'ın alacağı oyuncular var.
Ee, ama oyuncu göndermesi gerekiyor. Forvet konusunda şu anda Mustafa Muhammed'le Diagne ön plana çıkıyor ama Diagne'de teklif gelirse satılabilir. Tabii Halil Dervişoğlu'nun da gelmesi gerekiyor. Bir de üst düzey bir santrfor almayı da planlıyor Galatasaray ama elindeki yabancıları da çıkarması gerekiyor. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından bugünlük bu kadar. Ee, yeni bir transfer videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde Galatasaray videolarını izlemek için önce abone ol butonuna tıklayıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Çektiğim videoları beğenmeyi, yani like atmayı unutmuyorsunuz. Soru, görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Hepinize selamlar, sevgiler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili Galatasaraylılar.